Evet arkadaşlar merhaba. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yayınladığı Çelik Yapı Yönetmeliği'nin örnek soruları bölüm 7.2'yi çözüyoruz. Evet, bölüm 7.2'de böyle bir birleşim vermiş. Yüklerimiz 150 kilonewton ölü yük, hareketli yük 400 kilonewton. IP 270 profili kullanılmış, 5 metre uzunluğundaymış ve yine her zamanki gibi karakteristik çekme kuvveti dayanımının belirle, tasarım çekme kuvvetini, güvenli çekme kuvveti dayanımını YDKT, GKT'ye göre de kontrol et. Evet, şeklimiz burada. Şu I profil gelip şu iki tane elemanın arasına girmiş ve buradan bakın bulonlarla bağlanmış. Bunu şöyle AutoCAD'de de şöyle göstereyim size. Çizdiğim. Evet. Şimdi şu I profilimiz böyle gelip bakın içine, buranın içine getirilip sokuluyor ve şu üstlerden evet, ne kadar 50 diyelim. Bak geldi şu üstlerden de 1, 2, alttan 3, 4 bulon ile ve 4 sıra 1, 2, 3, 4 tane atıyor. Bağlamışlar. Şimdi geliyoruz. Mesafeleri vermişler. M16 bulonuymuş. 16 milim çapındaki bulonlar. 10.9'da çelik sınıfı. Şurası BB kesiti. Baktığımız zaman bakın burası. Bu taraftan baktığımız zaman. Diğer taraftan CC'den baktığımız zaman da üstten baktığımız zaman da bu şekilde. Evet. <clears throat> Geliyoruz. Çelik sınıfı S235, akma dayanımı FY'si 235, kopma dayanımı da 360 olarak verilmiş. IP profili de 270'in gördüğümüz gibi özellikleri verilmiş. İlk önce akma sınır durumuna göre karakteristik çekme kuvveti dayanımına bakıyoruz. Akma sınır durumuna göre bu parça ne kadar bir çekme kuvvetine kadar gidebilir? Dayanımı ne kadardır? Formülü TN FY çarpı AG. FY akma dayanımı, AG'de kayıpsız alan. A alan, G kayıpsız olduğunu bildiriyor. Bunu da yukarıda zaten vardı. Kayıpsız alan bakın burada. FY de zaten yukarıdaydı. 235 çarptığımız zaman Şu 10.-3 de Newton'u kilo Newton'a çevirmek için biliyorsunuz. Yani bu 1 milyon 078 bin 650 bin Newton, 3 0 kaydırınca 1078.65 kilo Newton bir dayanım ile akma dayanımı oluyor. Yani bu parçayı çektiğimizde 1078 kilonewton çektik. 1078'den sonra artık kalıcı şekil değişikliği başlıyor. Şu 4590 dediğimin de şuraya çizeyim. Şöyle düşünün. Bu bizim kesitimiz, I kesitimiz. Evet, alan dediği arkadaşlar burası. Bakın bu kesitin alanı. 4590 milimetre kare. Bu alanla bunun çeliğin akma dayanımını çarptığım zaman bu alanın dayanabileceği akma dayanımını bulduk. Şimdi yönetmelik ikincisi olarak kırılma sınır durumuna göre bak diyor. Kırılma sınır durumuna göre geldik. Formülümüz TNFU çarpı AE. FU, bakın FY'yi kullanmıyoruz. FU kopma dayanımını kullan diyor yönetmelik. AE de etkin alan. Etkin alan ne demek? Etkin alan da U katsayısıyla AN'i çarpmak demekmiş. AN ne? Net alan. Şimdi üç tane alan var. Diğer örnekte de çözmüştüm. AG kayıpsız alan, AN net alan, AE etkin alan. Şimdi onu şurada göstereyim hemen size. Bakın burası AG kayıpsız alan. Peki kayıp AN ne? Net alan. Net alan nereden geldi? Net alanda buraya 4 tane, bakın bir buradan 4 sıra, bir buradan, bir de buradan bulonla deldik bu kesiti. Dolayısıyla bakın buralar kayıp oldu. Kayıp olunca bunları AG'den çıkarırsak ne olacak? Net alanı bulmuş olacağız. Şimdi bakalım hemen. Net alanı bulmamız için AG'den 4 tane kaybı, bak burası kaybın alanı çıkaracağız. Şurada şimdi bu delik delinde ne kadar çapı? Bakın 16 demiş, 2 eklemiş, 18 yapmış, 2 eklemiş, 20 yapmış. 16 bizim bulonumuz. Buraya gelip bulon girecek. 16'lık bulon için burada 2 milim boşluk açılır. 18 olur. 2 milim de güvenlik için yönetmelik gereği artırılır. Burası ne oldu? 20 oldu. Bakın çizeyim. Şurası 20.
Peki burası kaç? Burası da flanş kalınlığı TF kaçsa, bakın burada 10.2. 10.2. Şimdi ne oldu? 20 çarpı 10.2 buranın alanını bulduk. Sonra bunu 4 ile çarpacağız. 4 tane delik açıldığı için. Geliyoruz buraya. 4 tane bakın. 20 çarpı 12. Ne yaptık? 4590'dan kayıpsız alandan bu kaybı çıkardığımız zaman burası 3774 milimetre kare oldu. Peki bir de etkin alan var. Neden etkin alan? Etkin alanın mantığı neydi? Şimdi bu parça I kesit iki tane başlıktan bir tane gövdeden oluşuyor. Ve bu başlık diğer parçaya sadece başlıklarla bağlamış. Bak gövde bağlanmamış. Dolayısıyla bak biz alan dediğimiz zaman bakın hepsiyle çarpıyoruz. Halbuki ki burada asıl çalışan alan başlıkların alanı. Gövdenin alanı pasif konumda olduğu için yani bunlar daha fazla zorlanıyor. Burası daha az zorlanıyor. Burası çok fazla çalışmıyor aslında. Dolayısıyla bu mantıktan dolayı etkin alan, eğer bunlar gövdeden de bağlanmış olsaydı o zaman bütün alan tam çalışıyor, eşit çalışıyor diyecektik. Dolayısıyla bu olmadığı için etkin alan hesaplamamız gerekiyor. Etkin hesapta nasıl hesaplıyoruz? Yine çelik yapı yönetmeliğine geliyoruz. Gerilme düzensizliği etki katsayısı tablosuna geliyoruz. Bak tabloda şuna benziyor. Bak buraya. Burada şimdi ikiye yaptığı için bak şuna benzediği için şimdi burada x mesafesi var. Bir de L mesafesi var formülde. X mesafesi bakın burası göstermiş. Bunu profil tablosundan gidip bulabiliriz. Profilde bunları veriyor bize. Şu gövde geliyor burada birleşiyor ya. Bu mesafeyi bize veriyor profil tablosunda. L mesafesi de geliyoruz şu aşağıda yazıyor. İndik indik indik. L mesafesi tablonun altında tablodaki harflerin anlamları anlatılıyor biliyorsunuz. Yük doğrultusundaki etkin birleşim uzunluğu. Yani bulonlu birleşimde en uzun bulon sırasındaki en dış bulon merkezleri arasındaki uzunluk. Yani ne demek istiyor? Bak geliyoruz buraya.
Buraya bakıyoruz şimdi. Şurada en dış merkezlerdeki arada kalan uzunluk. Bakın burası L uzunluğu işte. L uzunluğu bu 70, 70, 70. X neresi ise X de bakın şurası. X uzunluğu da burası. Dolayısıyla bunu gidip profil tablosundan, bunu da gelip burada verdiği ölçüden 3 çarpı 70'ten 210'u alıyoruz. Geliyoruz bakalım. 1 çarpı x bölü L, 1 eksi x bölü L. Bakın x profil tablosunda 29.7'ymiş. L mesafesi de 3 çarpı 70 210. Ve dolayısıyla 0.859'u bulduk. Bir de bu U minimumdan bakmamız lazım. I minimumun formülü de bu. BF, TF. Yani başlığın genişliği BF. Biliyorsunuz TF başlığın kalınlığı. AG'de alan zaten kayıpsız alan çarptık 0.60. Demek ki 0.859'u kullanacağız. Dolayısıyla 0.859'u gelip net alanımızla çarptığımız zaman 3241 milimetre kare bir alan oluyor. Bunu da kopma dayanımıyla çarptığımız zaman 1167 kilonewton. Bunun kopma dayanımı var. Bak bunu böyle bir daire içine alalım. Şunu da daire içine alalım. Akma dayanımı. Yani <clears throat> bir daha söyleyelim. Bu kesit böyle çekildiği zaman bu delikler nazara almadığımız zaman 1078 kilo Newton'a kadar akma oluyor. Ondan sonra kalıcı şekil değişikliği 1078'den sonra başlıyor. Bu delikler nazara alındığı zaman burada ne kadar çektiğimiz zaman 1070 kaç bulmuştuk? Aşağı geliyoruz. 1167. 1167 kilonewton ile burası çekildiği zaman bunlar buradan kırılıyor. Kopuyor yani. Evet, geliyoruz üçüncü dayanımına. O da blok kırılma. Bir ihtimal ki bu blok da kırılabilir. Blok kırılma durumlarından bakın burada T durumu var. Blok kırılmanın da formülü burası. Rn 0.60 FUANV artı UBS FUANT küçük olacak. 0.60 FYAGV, yani küçük olan hangisi küçükse onu alacağız. UBS FUANT. Şimdi burada FU'yu biliyoruz. 360. FY'yi de biliyoruz. FU ve FY'yi biliyoruz. Burada ne bilmiyoruz? ANV'yi bilmiyoruz. ANT'yi bilmiyoruz. AGV'yi bilmiyoruz. Bir de ANT tekrar olmuş. ANV arkadaşlar A net alan, A alan, N net alan ve kesme alanı. Şimdi kesme alanı ne demek? Bak bu kuvvet buradan çekiyor. Bu parça bak buradan kopmuş. Kesme ne olmuş? Bak şu yüzey, bak bu yüzeyle kopmuş. Yani böyle şöyle bir olay oluyor. Kesme. Dolayısıyla buna kesme yüzeyi deniliyor. Bu yüzeyi hesaplayacağız. Buranın alanını. ANT A alan, N net alan, T çekme. Çekme neresi? Bakın burası. Bu yüzeyle bu yüzey ne olmuş? Bak böyle çekme olmuş. Burada kesme olmamış, çekme olmuş. Aynı şekilde yine burada. Tabi bu tarafta da aynı şekilde. Ne oluyor? Bak burası çekme oluyor. Bu sefer burası çekme alanı. AGV ne? AGV'de yine buranın A alan, G kayıpsız alan, kesmenin kayıpsız alanı. Demek biz 3 tane alan hesaplayacağız. Birisi kesmenin kayıpsız alanı AGV. İkincisi kesmenin net alanı ANV ve bir de çekmenin net alanı. Çekmenin kayıpsız alanını hesaplamıyoruz. Formülle vermemiş. Çekmenin de net alanı. 3 tane alan. Şimdi bunları hesaplayalım. Şöyle sileyim. Daha güzel görünür ölçüler. Evet. İsterseniz bunun üstünde hesaplayayım. Alttakiyle de karşılaştırırız. Şimdi ANV'yi, AGV'yi ilk önce hesaplayalım. AGV. Şimdi nereyi hesaplayacağız? Şu yüzeyi. Bu yüzey kaç? 40, 70, 70, 70. Kaç etti? 210, 250. Sonra buranın kalınlığı kaç? TF kalınlığı. Buradaki kalınlık çarpı TF 10.2 idi galiba. Gelelim yukarıya tekrar. Evet, 10.2.
10.2 diyoruz. 10,2. Şimdi bak burayı hesapladım. Buranın kalınlığı 10.2. Şimdi bundan kaç tane var? 1, 2, bu yüzde bir de alttakinde. Alt başlıkta. Burası üst başlık, bir de alt başlıkta olduğu için 1, 2, 2 de orada var. 4 ile çarpacağız. Dolayısıyla bakın 250 10.2 çarpı 4. Gelelim buraya. Bakın 40, 70, 70, 70, 10.2 çarpı 4. AGV'yi anladık. Şimdi ANV'yi anlayalım. ANV V'nin yani bu kesmenin net alanı. Net alanı nasıl hesaplayacağız? Bakın şurada düşünün. Burası kaçtı? 20. 20, 20, 20. Peki şurası kaç? 10. Bak çünkü şurası yarım olmuş. Şöyle düşünün. 1, 2, 3, 3,5. 3,5 çarpı ne kadar? Kaç tane var? 1, 2, 3, 20. 20'nin 20 ile çarpıyoruz. 3 çarpı 20, 3,5 çarpı 20. Yani aslında şöyle 20, 40, 60, 70. 70 çarpı <clears throat> kaç tane var yine? Böyle 1, 2, 2 tane de altta 4 olacak. 70 çarpı 4 ya da 3,5 çarpı 20 çarpı, şimdi şurayı tekrar yapıyorum. 3,5 çarpı 20 70 ediyor. Sonra ne ile çarpacağız? 10.2 ile. Sonra ne ile çarpacağız? 4 ile. Çarpı 4. Buraya göre 70, bu uzunluk 70, 4 tane 70 çarpı 4 ve 10.2 ile çarpıyoruz. Ne oldu? Bak bu kaybımız. Yani şuradaki boşluklar. Bu boşlukları bulduk. Bu boşlukları buradan AGV'den çıkardığımız zaman bu sefer ne olacak? Bak şu alanları bulmuş olacağız. Bak şu alanları. Net alan diyoruz buraya. Kesmenin gerçekleştiği net alan. Bak geliyoruz buraya. 4, 3,5 tane var. 20 genişliği, 10.2'de kalınlığı. Ve net alanı AGV'den çıkardığımız zaman buluyoruz. 7344. Geldik şimdi bir de ANT'yi bulmaya. ANT neresi? Şurada silelim. Çok karışıklık oldu. Bak siliyoruz. ANT de şurası arkadaşlar. Bak şu alanı bulacağız. Peki burayı nasıl buluyoruz? Bakın 31,5 tamamı 31,5 ANT 31,5 çarpı 10.2 buranın tamamı eksi, bak şuradaki boşluk kaç olacak? 10 çarpı 10.2 ve en sonunda bunu neyle çarpacağız? Buradan 1, 2, 2 de altta olduğu için 4 ile çarpacağız. Bakalım alttakiler nasıl yapmış? Bak 4 çarpı 31,5 çarpı 10.2. Bu ne yapmış? 4 çarpı 0,5 20 10.2. Yani şu 20 çarpı 0,5'i 10 diyoruz ya biz 10 dedik. Evet. Yarısını alıyor. Yani 20'nin yarısını alıyor. Hangi 20'nin? Şuradaki, bak şurası 20. Ama burada kalan yeri yarısı. Onun için 20 çarpı 0,5 demiş. 3 alanı da bulduk. Şimdi getirdik yerine koyuyoruz bu alanları. Formülümüzde. Yukarıda formülümüz vardı. Şimdi bakın formülün bu tarafı 1902 çıkmış. Bu tarafı 1753 çıkmış. Gelelim formüle. Bakın şurası 1902 çıkmış. Öbür tarafta kaçtı? 1753. Bak burası da 1753 çıkmış. Dolayısıyla burada da küçük olanı alacağız. 1753 alacağız. Dolayısıyla 3 tane dayanımımızı bulduk. Bak 1753 seçildi burada. Şimdi <clears throat> YDKT ve GKT'ye göre kontrol ediyoruz. Burası akma durumuna göre 1078 bulmuştuk. Kırılma durumuna göre 1167 bulduk. Blok kırılmaya göre de bu parçanın dayanımı 1753 bulduk. Şimdi bu kağıt üzerinde bulduğumuz değerler ama gerçekte hesapta ise bu YDKT'ciler bunları küçültmüşler. Burası 0.90 ile küçültmüş. 970 al. Yani sen kağıt üstünde 1078 buldun ama gerçekte sen bunu 970 al diyorlar. Aynı şekilde sen bunu kağıt üstünde 1167 buldun ama gerçekte 0.75 ile çarptırıp bu rakamı buldular. Aynı bu şekilde 0.75 ile çarptırıp bunu da gerçek olarak hesap dayanımında bunu kullan diyorlar. Şimdi bu üçünden de biz ne yapacağız? En küçüğünü alacağız. 875. Malzeme dayanımımız demek ki kırılmada en düşük olan 875 kilonewton'da bu kırılıyor. Peki bizim 875 kilonewton bir yükle. Peki bizim yükümüz ne kadar? Yine YDKT'ciler yükleri de artırmışlar. Sen 150-400 buldun ama bunları artır diyorlar. Bak bir ölü yükü 1.2 ile hareketli yükü 1.6 ile çarpıp diyorlar ki senin kağıt üstündeki yüklerin hesapta 820 kullan. Sonuç ne oldu?
820 kilonewton yük geliyor ama benim malzemem 875'e kadar dayandığı için bu malzeme dayanıyor. Bunun matematiksel ifadesi nasıl? 800 yük bölü dayanım birden küçükse bunun matematiksel ifadesi de böyle. Uygundur diyoruz. GKT'ciler nasıl yapıyor arkadaşlar? Diyorlar ki yükleri sen direkt alabilirsin. Bakın 550 kilonewton. Bu sisteme 550 kilonewton yük geliyor. Ama malzeme dayanımını kağıtta bulduğun gibi alamazsın. Ne yapacağım? Bak bunu 1.67 ile böl demişler. Akma durumunu. Kopma durumlarını 2 ile böl demişler. Ve buradaki dayanımların da en küçüğünü alacağız yine 583. Bak GKT'ciler diyor ki senin malzemen gerçekte kullanacağı, oluşacağı dayanım 583 kilonewton. Peki baktık 550 kilonewton'a yük geliyormuş. Benim malzemem 583'e kadar dayandığı için bu da uygun oldu. Peki şurada şöyle bir şey var. Ya buradaki profesörler burada bu sistemde 820 kilonewton diyor. Bunlar 550 kilonewton diyor. İşte buradaki profesörler senin malzemen en kritik yerde 875 kilonewton kadar dayanır. Bunlar 583 diyor. Nasıl olabilir? Doğru bir tane değil mi? Hayır, doğru bir tane değil. Matematik birdir. Bakın matematiksel olarak yine burada da yük ve dayanım böldüğün zaman 0.99 94 oranını buluyorlar. İkisi de eşit buluyor. Evet. Herkese iyi günler diliyorum.